Karakter bu. Benim, bizim karakterimiz. Noob yaptım. Aa, merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda futbolcu olacağız. Hadi başlayalım. Hayır oraya değil, orası değil. Şura şura. Baş, yeni bir bölümünü istiyorsanız abone olup like atın. Nerede ol olalım? Ha? Her yer için.
Şu, şu, şu.
L, L eğer mi?
Evet.
Ama orada başka biri var. Ee, burası doluymuş. E bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar şu an bekliyoruz.
Her, her yer dolu.
Arkadaşlar şu an her yer dolu.
Evet.
Beklemek zorundayız şimdi.
E o zamana kadar konuşalım biz de. Bak Ronaldo'nun takımı bu. Lizbon'da oynayacak. Bak bak buradan izleyelim.
Şu anda e, arkadaşlar şu an oynuyorlar.
Bak bak bu benim karakterim. Gülen mutlu bir yüz. Noob. Hadi bak şuradan izleyelim bak bak. Buradan izleyelim, kamerayı içe alalım. Ha, televizyon gibi. Ha, hiçbir şey elleme.
Ve şimdi arkadaşlar çok güzel bir maç oluyor.
Oo, ama diğer kale gözükmüyor. Aa bak topu orada beni kapmaya çalışıyor. Bunlar Roblox.
Vuracak mı? Gol!
Ne?
Gol attılar.
Neyse başka bir tur başlasın. Hmm.
Arkadaş şu an sevinçle bağırıyor.
Aha yeni bir tur başladı herhalde. Bir girelim şuraya.
Galiba.
Gir şuraya. Dur bir kontrol edeyim ben Emin. Lisbon. Lisbon.
Dolu, dolu diyor.
Tüh.
Dortmund'a bakalım. Dortmund da mı dolu? Aa dolu.
Tüh onu. Tüh bunda geçildik ya.
Olsun.
Ben Lisbon'da oynamak istiyordum. Neyse.
Hadi.
Emin. Lisbon'da.
Ve şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
Bak Lisbon. Ronaldo'nun takımını istiyordum ben ya. Download Lisbon.
İddia diyelim mi?
Evet de bas.
Bastım.
sıfır X P aldın.
Şu anda arkadaşlar şu an bekliyoruz.
Ee, kapatmak için bir yere de hop. Yok para.
Ve şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
Dur bakalım.
Kendi evimizde
Gene burada doğduk. Lisbon'da oynayalım ya, boş ver.
Lizbon mu?
Evet, Lisbon'u seviyorum ben. Lisbon canım en sevdiğim takım. Ne?
Gitmiş.
Aa!
Hangisini seçelim?
Bilmem.
Barcelona mı yoksa Paris mi?
Bilmem, sen bilirsin.
Bence Paris.
Bence bu. Bence bu. Hadi bir yere geç, bir yere geç hadi.
Hangisini?
Bak.
Bu C M. C M dedim.
Tüh.
C M hadi.
Tüh.
Aa bak Barcelona bak bak.
Keşke şu kaleyi geç diyecektim.
Heh bak oldu. Ama kaleyi seçmişler bak.
Bak ben bu kaleyi geç diyorum.
Bak biz buyuz.
Evet, ortada başlıyorum.
Ama şimdi ne olacak? Başlıyor muyuz?
Bekle, başlıyor.
Heh başlıyor.
Emin sen benim koltuğuma geçmişsin sen. O koltuğa geç.
Pardon.
Heh.
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
Aha. Evet arkadaşlar. Aa bak biz ortadayız. Hadi Emin kullan, al şu topu, al al tüh. Hadi Emin sen bu futbolu bilirsin, iyi bilirsin.
Arkadaşım bana at. Hiç.
Of, hadi at, hadi alsana Emin ondan.
Bizim kalecimiz değil mi o?
Evet bizim kalecimiz.
Aa hocam.
Ta. Hadi yakala bak. Şut filan çek, böyle yap.
Aa. Gol attılar.
Tüh.
Tüh.
Ku ku bin iki yüz yirmi dört kazanmış.
Arkadaşlar şu an gol yedik.
Gol yedik. Hatta şu.
Şimdi arkadaşlar tekrar başladık. Şu an arkadaşlarımız.
Hadi bak şu hareketler de var ha.
Tamam.
Onları da yap.
Dur şimdi bekle.
Ha al al bas o tuşa bas.
Hoba.
Alman gerek, yakın olman gerek.
Hoba. Hoba. Hoba.
Ya Emin.
Nerede top?
Bilmem, bak şurada benimki de.
Heh. Hadi çok güzel. O bizimkilerden mi?
Evet. Bak beşinci bin ha.
Aa. Bak şimdi. Aldım.
Aldım. Lan sakın birini kaptırma ha. Hadi at.
Aa vurdular.
Ya at golü diyecektim tam.
Neredeler?
Bilmem şu çingiyi.
Ay şurada. Şurada.
Ha bak o çingiyi takip et.
Gördüm arkadaşlar şu an.
O mavi çingiyi takip edin.
Gol attılar. Yine ikinci gol attılar.
İkinci bölümü istiyorsanız abone olup like atın.
Arkadaşlar şu an bilmem elli bir otuz dört bilmem ne attılar. Yine tekrardan başladık.
Ha. Bir ortada. Lan şu çocuktan al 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 al. Ya Emin şu tuşa bak al. Bir alamıyorsun, tüh attı.
Aa. Yine attı. Yine aynı oyuncu attı sayın seyirciler.
Evet Türkiye diyor bak, bir de Türkmüş.
Evet. Bilmem.
Bilmem beş yüz kaç.
He, boş ver. Ama şimdi ben yine atacağım bakın. Tekrar izleyin.
Keşke Uga seçseydik ya.
Oba. Aldım mı? Alamamışım.
Hayır. Gene dört sıfır.
Yine, aa bu sefer. Bu ne? Bunlar nasıl? Adam ne yapıyor böyle ya? <laughs>
Bir şey yapıyor işte.
Arkadaşlar tekrardan yine başladım.
Aa bak şu çocuk topta.
Bizimkiler mi?
Ee, galiba. Gol atmaya çalışıyorlar.
Bak.
Al sana.
Tüh, olamadı.
Tak. Ya neden çıktın? Ya. Hayır.
Benim kaleye gol atacaklar. Kaleci, tüh be kaleci, seni Allah kahretsin. Senin gibi kaleci görmedik. Gene şu kuğu bilmem ne. Ya.
Arkadaşlar bu sefer atacağım. Dikkatli izleyin.
Evet. Ağır çekim olmuyor. Tüh keşke olsaydı.
Olsun.
Bildirim mi? Ne bildirimiymiş bu be?
Hadi bizimki oyuncular mı gidiyor?
Bak bildirim geldi. Tüh gitti.
Gol! Gol attılar bizimkiler. Gol gol Barcelona.
Aa bak kakaklarmış kakak.
Gol attılar şu an bizimkiler.
Bizim kakaklar.
Evet şu an bir dört bir. Ay yok beş birmiş.
Ya.
Arkadaşlar şu an beş bir. Şu anda çok nerede?
İlk defa ilk golümüzü attık.
Ne ara attılar bunlar? Ben nereden göremedim? Ömer sen gördün mü golü?
Aa! Görmedim. İzleyicilerin kor.
Arkadaşlar golü gören varsa hemen bana seslensin.
Ya seslenemezler. Ancak bildirim olsa yazarlardı ama canlı yayında değiliz.
Oh. Adamsın kale. Hadi yürü. Be.
Onlar yorumlarda yazar gösterirler, merak etme.
Yine attı ya.
Ya bilmem beş beş bin geçmiyor Emin, geçmiyor.
Geç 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 geç.
Bu sinir bozucu şeyi ekleyeceğim.
Bayağı asist yapmış ha.
Ee, ne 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 ne?
İyi oldu bu arada Barcelona'yı seçtik. Bir tane gol attılar. Hadi yürü oğlum. Vur.
Yedi bir ya, yedi bir. Bizim de.
Hadi be. Tüh.
Onlar da benimkilerden. Yo değil değil herhalde. Hadi alsana topu.
Oh.
Ya Emin şu top şunla alacaktın o tuşla.
Tamam. Aman attılar mı ki?
Bak bir de bu da top. Bak bu da gol. Tuş.
Aman. Hadi kaleci. Nerede top?
Bu da böyle işaret veriyor bak.
Tamam dur.
Şu ayakkabı ne?
Dur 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 çekil çekil çekil.
O tuş vurma tuşu değil mi?
Evet vurma tuşuna. Allah.
Al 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 al.
Yok.
Tüh.
Nerede top?
Bilmem mavi çizgi takip eder şurada top.
Ya attılar ya.
Ya reket çekelim, bir başka takımda oynayalım yeter. O sinir bozucu şeyleri, şeyleri yap yükleyemeyeceğim he. Püh. Reket çekerim daha iyi. Ha.
Hangi takımı seçelim yine?
Tabii ki de Paris Azizleri.
Aa, dolu.
Tüh, bunu oynayabiliyorum bu.
Yine yine Barcelona.
Hayır, Bar Barcelona oynamayacağım ben. Ha.
Hadi Barcelona'yı seç bence.
Kazandım. Hayır, ben Azizleri geçeceğim.
Paris Azizleri mi?
Onlar kazan. Ha.
Bas bakayım yine.
Tokun dolu.
Ya.
Aa, bu boş ama.
Ya. Neden Barcelona'yı seçmiyorsun Ömer?
Yok ya Emin. Orası kazanamayacağım. Evet.
Şu anda arkadaşlar Ömer Ömer şu an Paris'i seçmek istiyor.
Video. Evet, çünkü bu Barcelona'ya kazan.
Dolu. Ve galiba maç bit.
Ha, yine tur başlıyor. Yine tur başlıyor.
Şimdi arkadaşlar Ömer şimdi galiba Paris'i seçecek.
Eğer kazanamazsak diğer takım, diğer takım, diğer takım.
Evet. Evet arkadaşlar.
Dur Emin, dur dur. Hadi bir açılsın şurası be. Bekliyorum.
Aa, ne oluyor?
Bilmem, bir şey yapıyorlar. Bekliyorlar.
Hey, şampiyon oldular.
Aa, kutluyorlar. Onu bekleyecek sinir bozuntularını.
Bak kupaya bak. Oy. Aa, gidiyorlar.
Ah, demek ki bu olacak şimdi. Paris'e kaçacağım ben.
Hadi, hadi git, git, git onların yanına.
Dur bekle. Şu çizgi gelsin. O, o zaman ne olacak şimdi? Hah.
Heh, geldi. Hemen çabuk.
Aa, o, o takım gitti.
Brüksel'i seçeceğim.
Evet.
Brüksel, Brüksel.
Tabii ki de.
C M.
Tüh, niye onu geçtim?
Hadi.
Bir daha gireceğim. Ben ben sağda olacağım.
Hayır oldu. Aa, oldu. Eğer.
Eğer sağdaki olan yerdeyim. Hadi Emin, or oradan yakalarsın kendi topu, tamam mı? Sağdan.
Ben neredeyim? Ben neredeyim arkadaşlar?
Bak biz buradayız şu an.
Tamam.
İstediğin yeri seç. Hadi.
Ben tamam oradayım, tamam.
Tamam.
Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Başlıyor. Başlıyor. Kaç dakika olmuş? on. Şimdi on bir olacak.
Ve şimdi arkadaşlar başladık.
Evet, başladık. Biz şu an uzak. Uzak olanız. La!
Ne attılar?
Keşke oraya geçseydik Emin. Direkt oraya geçelim raket çekip. Raket, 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 raket.
Vurun şunu mı? Reset. Bastım.
Ey, ah yere yapıştık. Ha şu kuhara tiyama gel.
Heh, tamam gitti.
Şimdi bunu geç. Şuraya gel.
Heh.
Oley! Biz de ev takımındayız. Uzağa geçmedik.
Hadi bizimkiler gol atsınlar.
Şu arkadaşım.
Ha bak kırmızı çizgi olan benim takım. Hadi gol atın. Gol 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 gol. Gol hadi gol gol hadi ya gol. Şimdi Ungak gol atacak. Hadi hadi yakala.
O bizimkiler mi?
Evet evet o kırmızı olan tüh mavi aldı ya.
Nerede?
Mavi olan. Aa bak şimdi bir daha atacaktı.
O mu?
Kamerayı.
Gol. Gol attılar.
Oo gol ya gol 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 gol.
Bizimkiler mi?
Evet.
Bizim adımız ne? Zize mi?
Rige bin altı yüz elli üç.
Tamam. Şimdi dikkatli izleyin benim golümü.
Evet. İndeyin. Dikkatli gol gol gol. Neyse. Ama bak diğer takımda bizim ayrıldığımız takımdaki çocukta.
Allah. Ya kaleci ne yapıyorsun?
iki bir. iki bir şu an. Neyse.
Yok bir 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 bir.
Nasıl bir bir?
Evet.
Bakayım puanlara ona göre. Puanlara bakayım. Bekle. La iki.
Aa iki birmiş. Biz mi öndeyiz?
<laughs> Evet, bir öndeyiz.
Hadi arkadaşım pas pas.
Kırmızı takım.
Nasıl, nereden pas atıyorduk? Şöyle mi?
Şunla, o bununla, bununla.
Tamam.
Bak şu kamerayı küçülteyim ha. Öyle daha rahat görürsün.
Heh. Ne oldu? İyi, kalecideymiş top.
Bizim mi? Hayır benim kaleci değil. Al al al. Tüh benim attılar benim takım gole.
Ya.
Hangi takımda olsak o diğeri kazanıyor.
Hadi ver oğlum. Ver oğlum.
Hangi takımda olsak diğeri kazanıyor ya.
Oğlum pas versene. Nereye gidiyorsun?
La bizim takım tüh aldılar.
Ah. Hadi be.
Bin, tüh bizim kaleye attılar.
Nasıl attılar? O, hocam. O bizdelermiş. Hadi be.
O Arda diyor. O Nekna.
Bakalım nasıl atacak. Top attım şu an.
Attın. Ee, ah, yakala. Tüh be.
Al sana. Aldım.
Ha benim takım aldı.
Vur, vur, ver, ver, ver.
Benim takım aldı. Vur.
Gol!
Gol. üç bir.
Gol, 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 gol.
Aferin sana be bilmem beş yüz on sekiz bilmem ne. Aferin.
Arkadaşlar şu an bayağı öndeyiz.
Ya of evlat şühete bakıyordu.
üç bir. Şimdi arkadaşlarımız şu an aldılar topu.
La manyak. Manyak çete bakıyormuş la.
Şimdi arkadaşlar.
Ee, tabi vurdu.
Arkadaşlar vurdu. Hadi kaleci.
Hayır. üç bir ama
Aman. Ver oğlum. Acaba. Oh, aldın mı?
alamadın.
E, a, almıştım.
Alamadın.
Eyvah gidiyorlar. Eyvah. O da olsa be kaleci.
Oh.
E ben o zaman niye oynuyoruz Emin bu oyunu? Aa benim takım aldı. Benim takım, benim takım. Hadi oğlum at şu kaleye. At at.
Hadi.
Ya atamadılar.
Aldı.
At at at. Of tüh ya başka bir yere kaçtı.
Vur.
La yakala.
Ver ver ver.
Yakala.
Hadi be. Neredeyse kaleye gidiyordu.
Engelciler niye gözükmüyor?
Evet.
Aa bir tane var sadece.
Arkadaşlarımız aldılar şimdi topu. Vurdu. Ah.
Gol.
Aha.
Ya tam gol yiyecektim ha.
Gol dedi şu an Ömer. Ama gol değil. Direkten kaleciye geldi top.
Aa yakala aslanım. Tüh kaçırdı. Başka bir yere attı adam. Lan başka takım. Aa benim benim takım.
Arkadaşlar şu an aldılar. Aldılar.
Benim takım.
Vur ver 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 ver. Ya ne boşuna vuruyormuş ne evladım.
Vur. Niye Tumo? Tume. Tume diye adı mı olur?
Hadi.
Aa.
Al sana.
Ha.
Ver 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 ver. Ver.
Benim top mu bir şey?
Versene oğlum.
Aa benim takımda. Gol attılar.
Gol gol. Bilmem yine.
dört bir, dört bir, dört bir.
Yine bilmem attı.
Bilmem attı. Evet, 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 evet. Sen neden gülüyorsun be? Gülüyor bu da. Manyak.
Şimdi arkadaşlar başladık.
Aa diyor.
Şu anda rakip takım ilerliyor.
Aha, aha. Bizim kaleye gol atacaklar. Hayır, hayır.
Adamsın be kaleci.
Oh, kaleci içimi rahatlattı.
Kaleci ver bana pası.
Oo, Arda helal diyor.
Pası.
O Arda helal lan.
Ver oğlum. Ver oğlum. Boştayım.
Ya.
Boşta. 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 Boştayım. Versene oğlum. Aa yine de yine bilmem gol attı.
Aferin lan sen bize sen bize kupa verdireceksin aslan.
Şu anda bilmem yine gol attı.
Evet bu bize bu bize
Arkadaşlar şu an biri mal kaleci diye bir şey yazdılar.
T G lan yazdılar. Aa gerçekten.
Gol yine attılar.
Oo!
Bizimkiler.
Yok.
Smart on iki attı.
Ekmanter on iki atmış.
Evet.
Klavyeye yani direkt basmış öyle yazmış adını.
Evet. Ve şimdi altı bir öndeyiz arkadaşlar. Ve maç bitti. Ve kazanıyoruz. Ve winners.
Diğer takım alıyor. Diğer takım alıyor. Le le le.
Biz neredeyiz? Aa buradayız. La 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 la.
Biz de gülüyoruz bak. Gülen yüz aldım ben.
Ay oyna.
O le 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 lay.
Bir daha oynayalım mı?
India evet. Ama o takım gidecek ha.
Hadi şimdi sen oyna biraz daha.
Hayır hayır ben bilmem ki futbol nasıl oynuyor bilmem.
Tamam o zaman, tamam o zaman yine açılsın bekle.
Gel. Bekle. Tamam dedi birisi la. Bekle.
Bekleyelim. Hadi şimdi git şuraya.
Dur, hangi takım? Bekle dur, çünkü açılsın. Alan kapı açıldı yazsın. Bana asalım.
G K I yazdı.
G K I.
Evet. He, ah geldi.
Ha.
Bayern Münih mi?
Onu geçtik ya.
Hangisini seçelim?
Ne?
Yine eğer mi seçelim?
Tamam sen bilirsin.
Aa. Ha.
Aa bak biz C M'yi aldık, C M. Biz C M.
Arkadaşlar şu an biz C M'yi aldık.
Eğer olmazsa diğer takıma geçeriz, gene gol alırız la.
Evet.
Diğer takıma geçeriz raket çekip.
Şimdi arkadaşlar bu sefer atacağım.
Eğer boş bir yer varsa diğer takıma da geçeriz. Bu takım kaybederse.
Evet. Şu, şimdi maç başlıyor.
Oyun aktif diyor. Niç başlıyor. Bir başlıyor.
Şu anda hiç kimse yok ama bir kişi tezahürat yapıyor.
Hadi bir kişi yok.
Ve başladık.
Aha!
Ve arkadaşımız ilerliyor.
Başladık.
Arkadaşımız verdi ve bana pası.
Aa bizim takım.
Ver oğlum. Boşta, boşta, boşta.
Bilmem mi o? Aa bilmem. O bilmem gene.
Aa, gol attık bilmem.
Evet.
Süz.
İyi ki onun takımındayız değil mi?
Evet. Beni Bayern Münih'e gol attık.
Bilmemin bilmemin takımına iyi ki gitmişiz ha. Bir de gol atıyorlar.
Evet. Uzak onlar e, şu anlar.
Bingik.
E, evet.
Uzak olan Bingik lan.
Bilmem bilmem. Ver oğlum pası.
Ver ver. Hani en iyi golcüsün sen lan. Aa bizimkine verdi şurada.
Ya kaleciyi aldılar ya.
Aldılar. Kaleci aldı. Jenny'e mi?
Hmm.
Jenna! Jenna! Bin diyor. B L.
Hayır. Kurtarın onu.
Hadi hadi.
Adamsın kaleci.
Bizim, bizimkiler aldı.
At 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 atın.
At at at. Kime attılar? Aa bizimkine attılar.
Ver oğlum.
Ve e, boştayım de boşta.
Attı mı?
Atamadı. Kaleye atacaktı. Yakaladı. on bir. Aa alsaydın tam atacaktı.
Ya ben artık gol atmak istiyorum.
E alsaydın lan çocuk.
Ha, ha, atmış. Atmış. Boştayım.
At boştayım boştayım boştayım.
Boştayım. Ya ne? A gol.
Gol gol gol.
Oliver.
iki sıfır.
Oliver.
Gene Oliver'dan attı.
Bak müziğe bak. Baba.
Bilmem atar bir günde, ne yapalım?
Bak videoya.
Oraya sakın elleme ha. Videoya bir şey olur ha. Hadi tamam.
Hadi arkadaşımız olmuş şu an.
Lan yirmi dakika olmuş, ne çabuk. Neyse biraz daha.
Boştayım ya.
Boştayım.
Ya ben artık gol atmak istiyorum Ömer. Sen ne diyorsun?
Evet bence de.
Ben geri gidiyorum şu an. Oo, çok uzun oynadı.
Hadi hadi.
Ol, oldun helal. Boştayım. Boşta.
Attım atmım mı? Bir şey diyor bunlar ya. Bekleyin arkadaşlar.